Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki hafta gelebilecek A yüz bir kataloğunu inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz Hasçefer'in otuz iki santim granit tenceresi, alüminyum üzeri üstün granit kaplamasıyla organik pişirme deneyimi sunuyormuş arkadaşlar. iki yüz yirmi altı lira on kuruş fiyatı. Papilla'nın yirmi altı santim tava artı yirmi altı santim sahan set arkadaşlar, elli lira fiyatı. Yine aynı şekilde Papilla'nın Domina Rosetta yedi parça granit tenceresi, içerisinde yirmi altı santim karnıyarık tencere ve kapak, yirmi iki santim derin tencere ve kapak, yirmi dört santim derin tencere ve kapak, yirmi altı santim tava bulunuyormuş arkadaşlar. Ee, entegre entegrasyon sistemiyle listelenmiştir. yüz doksan sekiz lira fiyatı. Karaca'nın Bio Granit yirmi altı santim karnıyarık tenceresi arkadaşlar. Özelliği bence gayet iyi. Leke tutmayan dış yüzey, maksimum yanmaz yapışmazlık sağlayan iç kaplama, kullanımı kolay, şık, el yakmayan kuplaymış arkadaşlar. iki yılda garanti veriyormuş. yüz on dört lira elli kuruş fiyatı. Geldik Kiwi'nin seramik tabanlı ütüsüne arkadaşlar. E, kuru ütü sprey fonksiyonlu iki bin watt gücünde, iki yıl garantili, iki yüz kırk miligram su tank kapasitesi bulunmaktaymış arkadaşlar. Kendini temizleme fonksiyonu varmış. Damlama yapmazmış. Dikey buharmış arkadaşlar. doksan dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Geldik Arzum'un Türk kahve makinesine arkadaşlar. bin watt gücünde, e, altı fincan kapasitesi bulunuyor, gayet iyi. Paslanmaz çelik gövde bulunuyormuş. Kablosuz kullanım imkanı veriyormuş. Susuz çalışmayı önleyen emniyet sistemi, üç yıl garantili arkadaşlar ve altı taksit seçeneği de bulunuyormuş. doksan dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Suni'nin Maharet Multi Blender seti arkadaşlar, e, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Aksu'nun döküm kek kalıpları arkadaşlar, e, içerisinde yirmi altı santim, yirmi üç santim, otuz dört santim ve yirmi beş santim bulunuyormuş. yetmiş beş lira fiyatı. Plastik saplı mini mutfak gereçleri arkadaşlar dört buçuk liraymış her biri. Ayarlanabilir süzgeç arkadaşlar, yer tasarrufu sağlıyor. Farklı renk seçenekleri de buluyormuş zaten. dört lira doksan beş kuruş fiyatı. Sonra saç düzleştirici arkadaşlar Rax maksimum iki yüz derece ısı veriyormuş. yirmi saniyede hızlı ısınma özelliği bulunuyormuş. yetmiş beş watt gücündeymiş. Farklı renk seçenekleri bulunuyormuş. iki yıl garantili, elli beş lira fiyatı. Ee, kahve fincanı altılı arkadaşlar. Bambu tabak, porselen tabak seçenekleri bulunuyormuş. Farklı desen seçenekleri varmış. Yüksek kalite porselenmiş. elli dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı.
Polo Smart yüz temizleme seti arkadaşlar. Bunu bayağıdır isteyen arkadaşlarımız vardı. Günlük yüz bakımı için peeling etkili yüz masaj başlığı bulunuyormuş arkadaşlar içerisinde. Yağlı ciltler için fırça, normal ciltler için fırça, hediye seyahat çantası da veriyorlarmış arkadaşlar yanında. iki yıl garantili otuz dört lira doksan beş kuruş fiyatı. Geldik arkadaşlar Kiwi'nin buharlı temizleyicisine. Ya bunun özelliklerinden şöyle diyebilirim arkadaşlar. Oyuncakları dezenfektere, kurumuş yağ temizliği, koltuk dezenfektere, fayans temizliği içinde kullanılabilir arkadaşlar. Eğer misafirleriniz geldiyse vesaire koltukları falan dezenfekte edebilirsiniz. üç bar basınç bulunuyor. üç yüz elli miligram su hazne kapasitesi bulunuyormuş arkadaşlar. Isıya dayanıklı gövde, bin yüz watt gücünde, iki yıl garantili, dokuz taksit seçeneği de bulunuyormuş. İçerisinde dokuz farklı aksesuar da bulunuyormuş. yüz altmış dokuz lira fiyatı, mutlaka kaçırmayın arkadaşlar. Bütün marketlere gelecekmiş bu ürün ve az sayıda gelecek. Taraftar lisansı bonzuz arkadaşlar. L bedenden X large bedene kadar bulunmaktaymış. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray takımına kırk dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Tek kişilik arkadaşlar lastikli çarşaf yüzde iki yüz santim boyutunda, farklı renk ve desen seçenekleri bulunuyor. on dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Çift kişiliği de aynı şekilde arkadaşlar yüz altmışa iki yüz otuz santim boyutunda farklı renk ve desen seçenekleri bulunuyormuş. yirmi iki lira fiyatı arkadaşlar. Bambu erkek çorap arkadaşlar kırk ile kırk dört numara arasında e, bulunmaktaymış. Parfüm yıkamalı, farklı renk ve desen seçenekleri bulunmaktaymış. Arkadaşlar bunun e, koymadım ama kadın olanı da var arkadaşlar. O da otuz altı ile kırk dört numara arası. Her adeti dört lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Dizlik arkadaşlar isteyen arkadaşlarımız vardı. O yüzden koydum. yirmi lira doksan beş kuruş fiyatı. Geldik arkadaşlar Kral Motor elektrikli scooter. Arkadaşlar maalesef bazı şehirlere gelmeyecek bu. Ee, azami hızı kırk beş kilometre. Gayet çok iyi. Şarj süresi dört saat arkadaşlar. Ağırlığı doksan beş kilo. iki yıl garantili. E, yüz kilometre mesafe yapıyormuş arkadaşlar. Arka fren ve ön freni de bulunmaktaymış. yüz yani otuz derece eğimi de çıkıyormuş arkadaşlar. yedi üç gün içinde adresinize en yakın Kral Motor Servisinde ücretsiz teslimatta veriliyormuş arkadaşlar. E, taksi seçeneklerinde şöyle güzellik yapmışlar. on iki ay taksi seçeneği bulmuşlar. altı bin dört yüz doksan dokuz lira fiyatı. Geldik arkadaşlar kış lastiğine. Özelliklerini şöyle e, kısa ve özce bir sayayım. Islak ve karlı zeminde kış koşullarına mükemmel güvenlik ve çekişli arkadaşlar. Aşındığı zaman bile karlı zeminde yüksek performans ve frenleme kabiliyeti, uzun ömürlüğü arkadaşlar. Üretim yılı iki bin yirmi, iki yıl garantili arkadaşlar. Michelin gayet çok kaliteli üründür. dokuz taksit yine aynı şekilde bulunuyor. altı yüz altmış dokuz lira fiyatı.
Philips'in kulak içi kulaklık dahili mikrofon üç farklı boyutta değiştirilebilirmiş. bir nokta iki metre kablo uzunluğu standart zaten bu kablo uzunlukları. iki yıl garantili, otuz dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Samsung'un Full H D T V arkadaşlar, iki adet H D M I çıkışlı, bir adet U S B çıkışlı, yirmi watt gücünde ses çıkış gücü arkadaşlar. yüz otuz dokuz pardon yüz iki santim boyutunda kırk inç arkadaşlar, ücretsiz montaj seçeneğinde bulunuyor. Yanında arkadaşlar e, Netflix gibi, Blue T V gibi üyeliklerde üç ay olarak ücretsiz şekilde veriliyormuş. iki yıl garantili, iki bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Geldik Realme Oppo C iki cep telefonu arkadaşlar. on beş megapiksel arka kamera e, ve parmak izi okuyucu gibi birçok özelliği bulunmaktadır. dört bin miliamper pil gücü bulunmakta. altı nokta bir inç ekran, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza arkadaşlar. bin yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı. Geldik Piranha'nın gaming kulaklığına arkadaşlar. iki yıl garantili, kırk dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Piranha'nın yine aynı şekilde gaming mouse'u iki yıl garantili. Arkadaşlar özelliklerinde iki bin dört yüz D P I kumaş kablo da geliyormuş. Oyuncu mouse'u arkadaşlar yirmi dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Piranha'nın akıllı drone'u arkadaşlar bin iki yüz miliamper Wi-Fi ile kamera, otomatik kalkış iniş, üç yüz altmış derece dönebilme özelliği, iki yıl garantili, yüz seksen dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Bayağıdır isteyen bir üründe arkadaşlar. Kılıç testere e, dokuz yüz watt gücünde e, sıfır ile iki bin beş yüz R P M e, devir sayısı var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, iki adet testere dahilmiş içerisinde, bir adet ağlayan anahtarı da dahilmiş, iki yıl garantili, dokuz taksit özelliği de veriliyormuş. yüz doksan dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Elektrikli çivi ve zımba makinesi. Ee, bir arkadaşımız yoruma atmıştı ne zaman gelecek diye. Şimdi geliyor kardeşim A yüz bire. Ee, zımba yüz adet içerisinde bulunuyormuş arkadaşlar. Çivi uzunluğu on beş ile on altı mili, mili, mini santim. Vuruşu hızı yirmi dakikada yirmi adet arkadaşlar. Ee, gayet güzel ürün. dokuz taksit bulunuyormuş. yüz otuz dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Ee, arkadaşlar Full H D kamera, e, bunu kaçırmayın derim. Çünkü bu hakikaten güzel kamera arkadaşlar. U S B ile çalışıyor. İçerisinde mikrofon bulunuyor. En önemli özelliği Full H D olması ve fiyatına göre e, bence çok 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 iyi. iki megapiksel kamera arkadaşlar gayet güzel. E, doksan dokuz lira fiyatı ve bin seksen p e, görüntü sunuyor. Daha ne olsun? Geldik arkadaşlar son ürünümüze. Piranha'nın tripod telefon tutucusuna üç yüz altmış derece tripod, kıvrılabilir ayakları, farklı açılarda yüzeyleri sabitleme, iki yıl garantili, sekiz lira yetmiş beş kuruş fiyatı. Arkadaşlar böylece videomuzun sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Eğer istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın mutlaka.